Sevgili iddaa severler, taktiklerle iddaa kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bundan önce verdiğimiz bütün taktiklerle sizlerle birlikte herhangi bir bültenden analiz yaparak hangi takımın kazanacağı, gollü mü olacağı, golsüz mü olacağını beraber analiz edelim. Hem siz de taktikleri kavramış olursunuz diye düşünerek bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar, abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayınız diyor. Hemen ee, öğrendiğimiz taktiklerden nasıl maç sonucu elde ederiz veyahut da kuponlar elde ederiz, ona hep beraber bakalım. Arkadaşlar, e, ben bu oran analizlerini tablolar halinde yapıyorum. Sonra bunları kayıtlı kuponlar, bazen oynuyorum kuponlar, tutanlar olursa, bu tutanlar da yüzde yetmişin üzerinde olursa, yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde seksen beş olursa hemen bunları sizlere video halinde sunup anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi daha önce anlattığımız, videolarda anlattığımız on yedi yüz efendim sürpriz, haftalık sürprizler vardı. on yedi, yirmi sekiz, yirmi, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş gibi ama onlar haftadan haftaya değiştiği için o sürprizler oynamıyoruz. Fakat on yedi yüz toplam gol aralığındaki oranların taktiği ve handikap bir yirmi üç elli ile bir otuz beş üç otuz taktiklerini kullanarak maç sonucu kuponlar elde edebiliyoruz arkadaşlar. Ben saat özellikle ondan sonrakilerden birkaç tane seçtim ki bu videonun size yetişebilmesi için. Arkadaşlar, Finn Harps Waterfall saat on buçukta. Bakın hemen oranlarına giriyoruz arkadaşlar. Buradan on yedi yüz taktiğine bakıyoruz. Yok. Efendim bir yirmi bir yirmi üç elli taktiğine bakıyoruz. Bakın bir yirmi üç kırk çok yakın. Yani yüksek oranlı takımın kazanacağı aşikar.
Ya arkadaşlar ilk golü ikinci takım atacak, berabere kalacaklar veyahut da berabereden ikinci takım atacak. Ben buna e, bir değişiklik olsun, bir doksan beş oran ilk golü ikinci takım atar oynadım. Siz tabi buna garanti olsun diye çifte şans beraber ya da iki oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki maçımız S T Patrick Bohemians. Arkadaşlar hemen oranlarına bakıyoruz. Evet, bir yirmi üç elli taktiğine çok yakın, bir on sekiz. Bu bir on sekiz çok alt atıyor arkadaşlar. Birden bir bitme ihtimali de var bu maçın. Bakın üç elli, üç on, bir otuz, bir otuz beş, üç on. Bakın bir otuz beş, üç otuz olsaydı bu maç beraberden berabere de bitebilirdi. İkinci takımın alacağı biraz burada e, garanti değil arkadaşlar. Oran eğer şuradaki handikap bir otuz beşin yanındaki üç on, üç otuz olursa bu maç beraberden berabere de biter. Hemen istatistiklerine de bakıyoruz arkadaşlar. Bohemians kendi evinde iki sıfır yenmiş. Şimdi konuk takım olacak. Konuk takım olunca da beraberden berabere olmuşlar. Evet, dediğim gibi arkadaşlar Bohemians alabilir veyahut da beraber olabilir. O yüzden e, bu bir de şöyle toplam gol aralığına baktığımızda bakın fazla gol olmayacağını görüyoruz. Daha önceki videolarımızda toplam gol aralığı on iki, altı, altı üzeri on iki, üç altmış. Fazla gol olmayacak. Bu en fazla iki gol olacak bir takım, bir maç karşılaşma. Buna bu maç beraberden berabere de bitebilir arkadaşlar. Bakın buna beraberden berabere diyelim veyahut da çifte şans ikinci takım ya da beraberde diyebiliriz. Hemen bir sonraki maçımız Dundalk Sligo Rovers. Evet arkadaşlar, hemen Oranlara bakıyoruz. iki, üç, on, bir yetmiş. Evet. on yedi kırk beş. on yedi kırk beş. Bizim daha önce öğrendiğimiz oranlarla hiç alakası olmadığı için toplam gol aralığına baktığımızda ise bakın toplam gol aralığında bu maç iki buçuk üstü biteceği, ilk yarıda da en az bir gol olacağını görüyoruz arkadaşlar. O yüzden bunda da ilk yarı sıfır beş üst oynayabiliriz. Arkadaşlar hemen fazla vaktinizi almayacağım. İki maçımız kaldı. Evet, iki maçımız kaldı. Holstein Kiel Hamburg maçı. Arkadaşlar hemen bakıyoruz. bir yirmi, üç elli yok. bir otuz beş o da yok. Arkadaşlar burada bundan dört video önce, beş video önce anlattığımız on yedi yirmi sekiz taktiği vardı. yirmi sekiz on yedi. Belki aynı sürprizi bu yirmi sekiz yaşatır diye ikiden bir sürpriz olsun diye oynadık. Normalde birinci takım biraz alma ihtimali yüksek bir maç. Bakın Hamburg evinde. Şu anda Hamburg konuk. Bakın Hamburg berabere, berabere, berabere. iki bin on dokuzda Holstein Kiel iyiymiş. Ama iki bin yirmide ne hikmetse hep berabere kalmışlar. Arkadaşlar bu maç berabereden bir de olabilir. Biz buna yani tamamen macera olsun diye ikiden bir oynadık. Arkadaşlar bir maçımızda Jong Utrecht Roda maçı. Utrecht Roda maçında ise bizim daha önce anlattığımız bir yirmi veyahut da bir yirmi beş üç elliye çok yakın. Bu maç başlamaya yakın saatte şu üç ellilere kadar çekecektir diye düşünüyorum. O yüzden de birinci takım bu maçı alacak, Utrecht alacak veyahut da berabere kalacaklar. Garanti olsun diye çifte şans bir berabere oynadık arkadaşlar. Analizlerimizi bu şekilde yapıyoruz. Ee, bu kuponları, şey bu maçları bu akşam oynayalım. Sonuçları videonun sonunda saat işte en sonki maçımız on birde bir gibi falan da sonucunu paylaşırız. Bol kazançlı günler diliyorum. Görüşünceye dek arkadaşlar.